Bir şey diyeceğim, Skoda kaç basıyormuş söyleyeyim mi?
Kaç basıyor?
iki yüz.
Oha. B M W kaç basıyor?
Evet. B M W beş yüz.
Niye o zaman Skoda'ya şaşırdın? Daha şaşırman lazım B M W'ye.
Ama B M W'den hızlı arabalar var.
Ne?
Mercedes üç yüz iki bin, bin başlıyor.
bin mi, iki bin mi, üç yüz mü?
iki bin yüz.
iki bin yüz basıyor.
Evet.
O zaman beş bin basan araba da mı var?
Ha?
beş bin.
beş bin işte başlıyor.
iki bin yüz dedin.
Ama Bugatti ise Bugatti ise yedi bin.
yedi bin.
Evet.
on bin basan var mı?
yüz bin basan var.
Şaka.
Ha, yüz altmış basan var.
yüz altmış basarlar bence. yüz bin.
yüz altmış basan Bugatti, Bugatti.
yüz altmış bin.
yüz altmış bin işte var.
yüz altmış bin basamaz ki.
İşte şu kadar sadece biliyorum. <laughs>